En önemli noktaya gelelim. Ta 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 tam kısmına gelelim. Aracın rakamsal anlamda da şu anda yüzde on Ö T V'ye giriyor olmasından dolayı herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün Ebrar'la birlikte yağışlı bir Samsun sabahında ayın sürprizi mi dersiniz, dönemin gözdesi mi dersiniz? İsmini tamamen size bıraktığımız bir video çekmek için bir araya geldik. Niye böyle bir video çekmeye gereği duyduk? Onu birazdan videonun içinde bahsedeceğim size. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi aslında videosunu çekmeyi düşündüğümüz araç ioniq altı. Bizim de gözdemiz, elektriklerin şahı, padişahı diyebileceğimiz bir araçtan bahsedeceğiz size. Hem bir tık donanım özelliklerinden bahsedeceğiz ki zaten birçok videomuz vardı onunla alakalı. Hem de ioniq altıyı neden tercih etmelisiniz, stok durumlarımız ve bunun gibi birçok şeyden daha bahsedip harika bir elektrikli otomobil videosu yapıp sonra da videonun sonuna geleceğiz. Ama her şeye başlamadan önce her zamanki gibi ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun, bu videoya özel ioniq altı olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ve o harika ioniq altı videosuna başlıyoruz. Evet. Ebrar dedi ki abi anahtarını da bir göster. Merak ediyorlar çünkü. O zaman anahtardan başlayalım dedim Ebrar. Şöyle hışırtılarla dolu bir açılış videosu <laughs> yapalım istersen diyeceğim. Açmayacağım anahtarını. Şöyle sadece göstermek istiyorum. Çok şık bir anahtarı var aracın. Harika. Daha önceki birkaç aracımızdan da alışık olduğumuz böyle etrafı hep gördüğünüz gibi düğmelerle dolu. Onlardan bahsedeceğiz birazdan. İşte bagaj açmadır, aracı çalıştırmadır falan filan gibi çok düğmelerle dolu bir anahtardan bahsediyoruz. Ve aracın yanına doğru yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Böyle ışıklarını yakalım dedik hani çekerken. Ebrar dedi ki abi aynı gülen yüz gibi duruyor dedi. Evet gülecek çünkü yakıt anlamında güldürecek, egzoz emisyonu anlamında güldürecek, her anlamda güldürecek, tasarım anlamında güldürecek, iç ebatları anlamında güldürecek. Hem sizi hem çocuklarınızı hem ailenizi hepinizi güldürecek bir araçtan bahsediyoruz. O kadar güldürürken kendinin de böyle hafif smile görünümlü olması gayet normaldi bu aracın. Piksel görünümlerinden başlayabiliriz Ebrar. Harika görünüyordu. Piksel piksel ayrılmış gündüz görüş ledleri. Arka tarafta da yine aynı şekilde stoplarımız piksel piksel ayrılmıştı. Zaten led aydınlatmalar vardı araçta. Ön kısım tamamen kapalıydı. Şurada havalandırma kanallarımız vardı. Böyle direkt bodozlamadan girdim ben anlatmaya ama içine böyle bir şeyler saklayacağım videonun.
Ee, böyle havalandırma kanallarımız vardı. Normalde o sıfır yirmi birlik harika rüzgar katsayı ulaşmasına sebep olan rüzgar kanallarımız vardı. Onlar normalde kapalı duruyordu. İhtiyaç duyduğunda açılıyordu. İhtiyaç duyduğunda tekrar kapanıyordu şimdi olduğu gibi. Zaten tasarımı böyle rüzgarı alıp akıtacak bir görüntüye sahip olduğu her halinden belliydi aracın. Böyle kanalları, arabanın önünün alçaklığı, üstünün böyle biraz daha alçak gelmesi. Tanıdı beni bu arada yaklaşınca. Eyvallah. Harika bir tasarımı vardı aracın. sıfır yirmi birlik katsayı aslında elektronik yan aynalar olan versiyonundaydı. O şu an için bizde yok. Daha doğrusu Türkiye'de yok. Bunda bir tık daha yukarıdaydı. sıfır yirmi üçlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bakıp tekrar düzeltirim de orayı. Araba donanımsal anlamda da harika, harika özelliklere sahipti. Bir kere muhteşem tasarlanmış deri koltukları, bütün koltuklarda ve direksiyonda ısıtma özellikleri, ayrıca ön iki koltukta soğutma özelliğimiz vardı araçta. Aslını sorarsanız Santa Fe'den, Elite Plus Tucson'lardan da alışık olduğumuz birçok donanıma sahipti araç. Vites topuzu şu orta konsoldan direksiyonun yan tarafına alınmıştı. Orada harika bir yaşam alanı sağlanmıştı araca. Şöyle yapalım da sürekli açıp kapanmasın. Tanıyor tanıyor sürekli heyecanlanıyor <laughs> böyle evcil köpeğimiz gibi böyle falan. Orta konsolda alınmıştı. Orada inanılmaz bir yaşam alanı yaratılmıştı. Hem hep içeceklerinizi koyabileceğiniz, malzemelerinizi, telefonlarınızı, birçok şeyini koyabileceğiniz bir alan yaratılmıştı araca. Yine ön görseli ki onları zaten alt görüntü olarak alacaktır Ebrar. Ambiyans aydınlatmalarından tutun da o on üç nokta iki inçlik yan yana yerleştirilmiş hem bilgi ve eğlence hem de hayalet ekranı yan yana gördüğünüz zaman muhteşem bir görsel olduğunu zaten hissediyorsunuz. Yani içine de bindiğinizde, dışarıdan da baktığınızda evet bu biraz farklı araç. Böyle bir araç da ilk kez görüyorum diyen çok insan duyduk. Evet farklı araba, elektrikli bir kere. yüz on bir kilowatt yani yüz elli bir beygire tekabül eden bir güç üretebiliyordu bu araç. üç yüz elli torklukta bir araçtı. üç yüz elli tork az buz bir tork değil, onu <laughs> söyleyeyim size ve o torku gaza dokunduğunuz anda hissediyorsunuz çünkü elektrikli bir araç. Belli bir devir sayısına ulaşmasına gerek yok. Direkt dokunduğunuz anda üç yüz elli torku böyle her yanınızda hissedebileceğiniz bir araçtan bahsediyorum ki rüzgar katsayısı düşürülmüş, alçaltılmış, oturduğunuz zaman o konforu veren, koltuğun sizi sardığı, kışın ısıtan, yazın serinleten bir koltukta gaza dokunduğunuzda üç yüz elli tork alacağınız bir araçtan bahsediyorum. Şimdi gelelim sadece donanımını anlatmak için mi? Zaten bunu anlatmıştınız, bir araya geldik bu videoda diyorsunuz değil mi? Evet, asla öyle değil. Şimdi böyle bir araca ulaşabilmek için ciddi bir mücadele verdiniz. Onu biliyorum. Çünkü araç yoktu. Bekledik, biz de bekledik. Her geleni yok demekten biz de sıkıldık. Ne zaman gelecek diyenler ve araç bir anda gelmeye başladı. Ne oldu? Geçen yılın sonuydu. Elimize ioniq altı gelmeye başladı. Gelen ioniq altıları da zaten birçok bekleyen vardı ve onlara verdik.
Şimdi elektriklilerden daha öncesinde her aradığında maalesef yok dediğimiz birçok misafirimiz ki birçoğuna biz ulaşmaya da çalışıyoruz. Geri dönüşler yapmaya çalışıyoruz. Bazısında ulaşamıyor olabiliriz. İşte amacımız o ulaşamadıklarımız ya da ioniq altı istiyorum ama yoktur ya hep sorduk yok diyenler için aslında bu video. ioniq altı var. Şu an elimizde beş ayrı renk ioniq altımız var. Yani beş adet aracımız var. Tek tek renkleri saymayacağım. Bu dijital yeşil. <laughs> Onu söyleyeyim. Bir tane de siyah var içeride. Üç tane de aşağıda aracımız var. Bundan sonraki süreçte bol bol gelir mi net bilmiyorum. Ama geçen seneye göre bir tık daha fazla olacağını tahmin edebiliyoruz diyeyim size. Ama ioniq altıya ulaşmak isteyenler bize direktmen ulaşabilirler. Yani telefondan ulaşabilirler ama işte buraya ulaşabilirler. Yani her halükarda ya da bu videonun altına yorum bile yapsalar biz onlara bir şekilde geri dönüş yapacağız. En azından Ebrar onları bize ulaştırır, biz geri dönüşlerini yaparız. Ama ioniq altıya ulaşmak isteyip de ya yoktur bulsam kesin alırım bu arabayı diyorsanız bence bu videoyu izleyin. Videodan sonra da mutlaka bize ulaşın. Sizi bir ioniq altı sahibi yapmak için bekliyoruz diyorum. Ve yavaş yavaş böyle arkasına doğru geçiyorum araya bunu sıkıştırdıktan sonra. Aracın dediğim gibi, şu bir dakika çok özür dilerim. Hemen bekle, geliyorum Ebrar. Evet, kapılarını açtığımızda kapı kolları böyle dışarı doğru açılıyordu. Güzel bir özellikti. Harika bir donanımdı. Çok havalıydı falan böyle. Açtığınız zaman özellikle genişliğinden bahsetmek istiyorum. ioniq altıyı almak istemiş fakat aklında araba dıştan baktığınızda ya bu araba biraz dar mı acaba? Ki bunu çok duyuyoruz, onu söyleyeyim. Bu araba asla dar değil. Böyle bir genişlikte şu anda alabileceğiniz D sedanlarda bile yok diyebilirim size. Çok özür diliyorum, bacak bacak üstüne attım. Şu genişliği göstermem lazım. Böyle bir genişlik birçok D sedanda bile yok ki bu da bir D sedan tasarımında streamliner dediğimiz özel bir tasarım. E, D sedanın spor versiyonu gibi düşünebiliriz aslında bu aracı. Şu genişliğe lütfen bir bakar mısınız? Hani arka koltuğa bindiği zaman birçok misafirimiz hem parmaklarını böyle koyuyor ya. Ya dört parmak iyi, iyi bayağı genişmiş. Hangi parmaktan bahsediyorsunuz? Yani dört kere peş peşe koyabiliyorum benim eller küçük olmasına. Üç diyelim hadi neyse. Oldukça geniş bir alandan bahsediyorum size. Ya işte tavanı çok mu alçak? Bir bakın isterseniz, sizce tavanı çok mu alçak? Bu kadar spor tasarlanmış bir araca göre bu tavan alçak mı? Ki ben birçok spor tasarlanmış aracın arka koltuğuna oturamadım küçücük bir adam olmama rağmen. Böyle bir araç değil. Bu kesinlikle D sedanın tamamen spor dizayn edilmiş, rüzgar katsayısı düşürülmüş haliyle e, yakıt tüketimi de, enerji tüketimi de çok aza indirgenmiş bir araçtan bahsediyorum. Menzilinden bahsetmedim. Önemli bir özellik. Menzili dört yüz yirmi dokuz kilometre bu aracın. Kullandıkça kullandıkça elektrikli araçların şöyle bir özelliği var. İşte o e, rejeneratif kulakçıkları aktif halde kullanmak falan gibi bazı özellikleri hayatınıza soktuğunuzda, yani aracı öğrendiğinizde diyebiliriz aslında buna.
O kilometreyi biraz daha yukarı taşıma şansınız olabilir. Ya da biraz daha performanslı kullanıp daha altına getirme şansınız olabilir ama ortalama olarak dört yüz kilometrenin altına düşmeyeceğiniz bir araçtan bahsediyorum. Düşebilirsiniz. Nedir? Havalar çok soğuk olduğunda düşebilirsiniz ama artık eskisi gibi değil. Artık her köşe başına bir elektrik şarj istasyonu koyulmaya başlandı. Artık şarjla alakalı problemler de yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Bu problemlerin tamamen ortadan kalkması bir iki seneyi bulacak gibi. Ama bir iki sene sonra elektrikli araca ulaşmak da nasıl olacak onu bilemiyoruz. Bu kadar özellikli bir araca şu anda ulaşmak bence çok mantıklı diye düşünüyorum. Bir iki sene içerisinde zaten böyle bir aracınız varsa artık evden çıktığınızda şarj marj düşünmeyecek, normal içten yanmalı bir motor araçta nasıl keyifle gidiyorsanız o keyfi burada da yaşayacaksınız. Ki ben kendim buradan direkt elektrikli bir araçla ve bundan çok daha öncesinde iki buçuk sene öncesinde İstanbul'a gittim ve İstanbul'dan geldim. Hiçbir sorun da yaşamadım. Biz ondan iki buçuk sene sonrasındayız bugün. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayındayız. Neredeyse Şubat'a gireceğiz. Bir iki gün var. Samsun e, orta büyüklükte bir Anadolu şehri. Bizim şehrimizde bile yanlış hatırlamıyorsam, yani bildiğim kadarıyla diyeyim, en az on on beş tane şarj istasyonu var. Artık bütün A V M'lerin altlarında şarj istasyonu var. Hele uzun yollarda her yerde hızlı şarj konmaya başladı. Ki bu araba sekiz yüz voltluk bir altyapıya sahip olduğu için ultra hızlı şarja da müsait. Yani yaklaşık beş dakikada yüz kilometrelik menzil alabileceğiniz bir şarj altyapısına sahip. E, bu şarjı destekleyen istasyon sayıları da yavaş yavaş artmaya başladı. Ama normal hızlı şarjla zaten bu araba kırk dakikada yüzde ondan yüzde seksene gelebilen bir kapasiteye sahip. Böyle teknik detayları da ince ince e, ev Özbek diliyle size verdikten sonra araçtan inmek istiyorum. Ve ondan sonra da yavaş yavaş ioniq altı videosunun sonuna gelmek istiyorum. Ama e, Ebrar'ın sorduğu bir şey var. Anlamadım ne sorduğunu ama. <laughs> Bravo, bravo. Tamam, süper. Evet, anahtarı alıyorum ve Ebrar'ın demek istediğini anlamış bir vaziyette iniyorum. Dedi ki abi oradan bindim buradan in ki ortada bir şaft tüneli olmadığını, evlerinin oturma odasında gibi rahat bir oturma alanı olduğunu görsün herkes dedi. Bu arada benim en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi ambiyans aydınlatması. Vallahi bir gün bir gece çekimi yapalım ya da sen bir akşam üzeri ya da bir karanlıkta bunun ambiyans aydınlatmasıyla alakalı mutlaka bir görsel koyalım bu videonun içine diyorum. Çünkü birçok farklı rengi barındıran ve hem önde hem arkada, koltuğun hem üstünde hem altında, torpidoda böyle düz bir çizgi olarak muhteşem bir gündüz ledi yerleştirilmiş araca. Bana göre çok havalı özellikler, çok keyifli özellikler bunlar. Bunları da yaşayacaksınız böyle bir araç aldığınızda. Özel bir araca sahip olacaksınız. Her zaman söylüyorum. Şu araçtan indiniz ve bir kapı kapattınız. İşte o kapıyı kapattığınızda arkanıza verdiğiniz resim var ya, çok kıymetli. Yani o resmi böyle bir araçla verdiğiniz düşündüğünüzde olay bambaşka yerlere gidiyor. Kaldı ki en önemli noktaya gelelim. Ta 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 tam kısmına gelelim. Aracın rakamsal anlamda da şu anda yüzde on Ö T V'ye giriyor olmasından dolayı Ciddi manada güzel bir rakamı var. Yani standart bir hatchback alabileceğiniz rakama böyle bir araç şu an için alabiliyorsunuz. Ha ilerleyen zamanlarda ne olacak? Arada bir barem olmadığı için yüzde kırk Ö T V'ye fırladığında orada farklı rakamlar çıkmaya başlayacak. Belki gerçek değerine ulaşacak, bilmiyoruz ama tabii önemli olan şu anki fiyatı ciddi manada. Zaten şu an Hyundai'nin sitesinde de aracın dört çarpı ikisinden bahsediyoruz bu arada. dört çarpı dördü yok şu anda çünkü. dört çarpı ikisinin rakamına baktığınızda direkt o rakama, hatta hadi bu da benden olsun diyorum. Kamera özel o rakamın da altında fiyatı alabileceğiniz bir araçtan bahsediyorum size. Ee, ama tarih veriyorum, iki bin yirmi dört yılı Ocak ayından bahsediyorum. Ya da Şubat ayının ilk haftalarından bahsediyorum. Ondan <laughs> sonrası için bahsetmiyorum. Sonra altı ay sonra video açıp da ya bize bunun altında fiyata verelim bilemiyoruz çünkü. O zaman belki de araç da olmayacak ya da çok daha yukarıda olabilir rakam. Bugünden bahsediyorum ve bu yakın zamanlardan bahsediyorum diyorum ve bu güzel sürprizi söyledikten sonra da videomuzun sonuna geliyorum. Ve her zamanki gibi ne diyorduk Ebrar? Videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.